Merhaba gençler, ben Göksel Hoca. Polinomlar konusunun 3. videosuna başlıyorum. Polinomlarda 4 işlem diyeceğiz. Polinomlarda toplama ve çıkarma işlemi yapmak istiyorsak dereceleri aynı olan ifadeleri toplayacağız. Aynı değilse yan yana artı olarak veya eksi olarak yazacağız. Şimdi Px ve Qx polinomunu bana vermiş ve Px'ten Qx'i çıkar demiş. Şimdi biz Px eksi Qx'i bulmak için ilk önce Px'i yazıyorum. 2x eksi 5 diye. Daha sonra eksi eksi 3x eksi 2 yazıyorum. Sonra 2x eksi 5 eksi eksi artı 3x artı 2 oluyor. Yani soru 5x eksi 3 olarak bulunur diyoruz. Notumuza bakıyoruz. Birinci dereceden bir polinom olarak verilirse Px polinomu ax artı b. İkinci dereceden olarak verilirse ax kare artı bx artı c. Üçüncü dereceden olarak verilirse de ax küp artı bx kare artı cx artı d olarak biz soruları çözeceğiz. Bize her soruda bunlar birinci derecedendir, ikinci derecedendir veya üçüncü derecedendir verilmek zorunda değil. Buna dikkat ediyoruz yani. Şimdi örneğe baktığımızda bana iki polinomu toplamış, birinci dereceden vermiş bakın. Ben hemen Px polinomunu ax artı b almam gerektiğini kendim yorumluyorum gençler. Px polinomunu ax artı b almam lazımmış. Niye? İkisini topladığımda birinci dereceden çıksın. O zaman px artı 1 polinomu a çarpı x artı 1 artı b oluyor. O da ax artı a artı b'dir. P x artı 2 polinomu o halde a çarpı x artı 2 artı b'dir. O da ax artı 2 artı b'dir. Bana bu ikisini topla demiş. O halde 2ax artı 3 artı 2b olur. Cevabı da 4x artı 8 vermiş. Polinomların eşitliği konusundan biraz önce zaten onu anlatmıştık. A eşittir. Buradan 2a eşittir 4 olduğu için a eşittir 2'dir. Buradan da 3a artı 2b eşittir 8 ise a'yı 2 yazalım. 3 kere 2 artı 2b eşittir 8. 2b eşittir 2. B eşittir 1 oluyor. Bana P3'ü sormuş. İlk önce Px'i yazalım. Px polinomu ax artı b olduğu için bakın 2x artı 1 oluyor. Doğal olarak P3 de 2 kere 3 artı 1'den dolayı 7 olarak bulunur diyoruz.
Şimdi soruya baktığımızda bu sefer ikinci derecedenmiş. O halde biz px'i ikinci dereceden alacağız. Px eşittir ax kare artı bx artı c olacak. Px eksi 1 polinomu a çarpı x eksi 1'in karesi artı b çarpı x eksi 1 artı c olacak. Px artı 1 polinomu da a çarpı x artı 1'in karesi b çarpı x artı 1 artı c olacak. Bana bu ikisini toplamamı söylemiş. O halde bunları toplayalım. Tabi toplamadan önce bunları bir yazalım. A çarpı x kare eksi 2x artı 1 oluyor. Artı bx eksi b artı c. Buradan da a çarpı x kare artı 2x artı 1 artı bx artı b artı c. Şimdi bunu dağıtıyorum bu sefer de. Ax kare eksi 2ax artı a artı bx eksi b artı c oldu. Ax kare artı 2ax artı a artı bx artı b artı c oldu. Şimdi taraf tarafa topladım. 2ax'ler gider sadece. O zaman 2ax kare artı, bakın burada bx bx daha 2bx oldu. Artı b'ler de birbirini götürdü burada bu arada. 2a artı 2c oldu. Eşittir 2x kare eksi 3x artı 8 verildi. Evet, şimdi bakalım. 2a 2'ye eşit olacağı için a buradan 1 çıktı. 2b eksi 3'e eşit. 2b eşittir eksi 3. O zaman b de buradan eksi 3 bölü 2 oldu. 2a artı 2c de 8'e eşit. Hemen onu da yazalım. 2a artı 2c eşittir 8. A1 olduğu için zaten 2c eşittir 6, c eşittir 3 çıktı. Hemen px polinomunu yazdım o halde. Ax kare yani x kare eksi 3 bölü 2x bx olduğu için artı c yani 3. Bana P1'i sormuş. P1 de o halde 1 eksi 3 bölü 2 artı 3 olacak. 4 kere 2 8. 3 çıkarırsam 5 bölü 2 olarak bulunur diyoruz. Burada ikinci dereceden verdiği için uzun oldu ve uzun oluyor yani. Kısa olmak zorunda değil.
Şimdi 38. örneğe baktığımızda iki polinomun farkını 10 vermiş. P1'i 8. Bana P3x artı 2 polinomu nedir demiş. Şimdi iki polinomun cevabı 10 çıktığına göre Px polinomunu hemen yine ax artı b olarak aldım. P x eksi 1 polinomu da doğal olarak a x eksi a artı b oldu. Artık uzun uzun yazmadım. Bana bu ikisini çıkar demiş. Hemen çıkaralım o halde. Ax artı b eksi ax artı a eksi b eşittir 10 çıktı. AX'ler birbirini götürdü. B'ler birbirini götürdü. Buradan a eşittir 10 olarak bulundu. Yani Px polinomunu 10x artı b olarak bulduk. Bana P1'i 8 olarak vermiş. O halde P1 eşittir 10 artı b. O da eşittir 8. Buradan da b eşittir eksi 2 bulundu. Yani Px polinomunu biz 10x eksi 2 olarak bulduk. Bana P 3x artı 2 polinomunu sormuş. Yani x yerine 3x artı 2 yazdığımızdaki elde edeceğimiz polinom nedir demiş. Cevabımız o halde 30x artı 18 olarak bulunur diyoruz. Çarpma işlemine geçiyoruz. Çarpma işlemi yapılırken dağılma özelliğini uygulayacağız. Şimdi verilen örneğimizde Px ile Qx'i çarpmamızı istemiş. Px çarpı Qx eşittir 3x kare eksi 4x artı 1 ile biz 2x artı 3'ü çarpacağız. Şimdi çarpalım. 3x kareyi dağıtıyorum ilk önce. Daha sonra 4x'i dağıtacağım. Daha sonra da 1'i dağıtacağım. 3x kare ile 2x'i çarptığımda 6x küp bulunuyor. 3x kare ile 3'ü çarptığımda 9x kare. Eksi 4x ile 2x'i çarptığımızda eksi 8x kare. Eksi 4x ile de 3'ü çarptığımızda eksi 12x. 1 ile dağıttığımızda da 2x artı 3 olarak bulundu. O halde cevabımız 6x küp. 9x kareden 8x kareyi çıkardığımızda x kare. Eksi 12x ile 12 2'yi topladığımda da eksi 10x artı 3 olarak bulunur diyoruz. Bölme işlemine bakıyoruz. Px polinomunun Qx polinomuna bölünmesiyle elde edilen bölüm Bx, kalan Kx oluyorsa burada Px'i nasıl buluruz? Qx ile Bx'i çarpıp Kx ile toplamamız gerekecek. Eğer Kx 0 ise PQ'ya tam bölünür diyoruz. Kalan 0 olduğunda tam bölünme vardır. Bunu zaten normal bölme bölünebilme kuralından konusundan biliyoruz. Şimdi burada Px'i yani x kare artı 6x eksi 10'u x kare artı 2'ye bölelim. Böldüğümüzde de bölünme kalan nedir? Bunu bulalım. Buna polinom bölmesi diyoruz zaten. Bir kere x kare x kare oluyor.
1 kere 2 2 oldu. Çıkarma işlemi yaptığımda 6'dan 6x'ten 2'yi çıkardığımda 6x zaten kalacak. Eksi 10'dan 2'yi çıkardığımda eksi 12 olacak gençler. Yani burada işareti değiştiriyoruz. Şunu eksi, bunu eksi yapıyoruz ki eksi 10 eksi 2 olsun. Bunu unutmayın yani. Şimdi bölüm ile kalanın toplamı nedir dediği için bölüm dediğimiz ifade 1. Kalan dediğimiz ifade 6x eksi 12. İkisini topladığımızda 6x eksi 11 bulunur diyoruz. 41. örnekte devam ediyorum. X küp artı 4x artı 6x artı 18 px polinomu qx'e bölündüğünde bölüm x artı 2 olduğuna göre demiş. O zaman biz qx'i bulmamız için, yani daha doğrusu kalanı bulabilmemiz için x küp artı ifadeyi x artı 2'ye bölüyoruz. X küp artı 4x kare artı 6x artı 18'i x artı 2'ye böleceğiz. Şimdi bölerken neye dikkat ediyoruz? X küp varsa x ile böldüğümde x kare kalır. O halde ben bunu x kare ile çarpıyorum. Çarptığımda x küp artı 2x kare oluyor. Çıkarma işlemi yapılırken işareti eksi yapmayı unutmuyoruz. Bakın burada bu eksi bu eksi. O halde bunlar birbirini götürdüğünde 2x kare artı 6x artı 18 kalıyor. 2x kareye baktığımda da bu sefer de buranın artı 2x ile çarpılması gerekiyor. 2x kare artı 4x oluyor doğal olarak. Yine çıkarma işleminde bu sefer işareti yine değiştirmem gerekiyor. Bunu unutmuyoruz. Eksi, eksi bunlar birbirini götürdü. 2x artı 18 oldu. Yukarıyı da 2x ile 2 x ile çarptığımda, yani 2 ile çarptığımda 2x artı 4 oluyor. Cevabımız o zaman, şunu da işaretini değiştirmeyi unutmuyorum. Bunlar da birbirini götürdü. 14 olarak bulunur diyoruz. Şimdi ilerleyen konularda direkt kalan nedir diye sorduğumuzda hemen bölümü sıfıra eşitleyip yukarıda bulduğumuz sayıyı yerine yazarak sonucu bulacağız. Yani şimdi uzun uzun göstermiş olduk. O konuya geldiğimizde de daha kısasını söyleyeceğiz. 42. örneğe baktığımda bu sefer bana ne söylemiş? Verilen polinomda P1'i sormuş. Bunun benzerini önceki örneklerde çözmüştüm hatırlarsanız. İlk önce bilinmeyenden yani A'dan başlıyorum. A'yı bulabilmek için de P'li ifadeyi yani burayı sıfıra eşitlemem gerekiyor. Yani x'e 1 vererek başlıyorum. X eşittir 1 için soru neye dönüştü? 1'in kübü artı a eksi 12 eşittir 0. Buradan a 11 olarak bulundu. O halde bakın x eksi 1'i göndermem gerekiyor. Çünkü P1'i sormuş bana. Normal bölme yapıyoruz. Bir önceki örnekte yukarıdaki örneğin benzerini yapmış olacağız. Tabi sayılar değişik. X eksi 1'e bölüyorum bu sefer de. Böldüğümde Bunu x kare ile çarpıyorum. X küp eksi x kare oluyor doğal olarak. İşaretimiz değişecek. Bunu değiştirmeyi unutmuyoruz. Bunlar birbirini götürdü. Burası o halde x kare artı 11x eksi 12 oldu. Devam ediyorum. Burada x kare var. Burada x var. Bunu x ile çarptım. O halde x kare eksi x oldu. Yine işareti değiştirmeyi unutmuyorum. Bu eksi, bu artı olacak. Bunlar yine birbirini götürdü. Buradan 12x eksi 12 oluyor. Bunu da böldüğümde bunu 12 ile çarpmam gerekecek. 12x eksi 12 oldu. Bunlar zaten aynı olduğu için 0 çıktı. Şimdi soru neye dönüştü bakın gençler. X küp artı 11x eksi 12 ifadesi aslında x eksi 1 çarpı x kare artı x artı 12'ymiş. O halde burayı tekrar yazıyorum. X eksi 1 çarpı x kare artı x artı 12 eşittir x eksi 1 çarpı px oluyor. Bunlar birbirini götürdü. Bana da P1'i sorduğu için P1 1 artı 1 artı 12'den dolayı 14 bulunur diyorum.